Elden eden mezara koydular beni o oh, geçişe vaat. Toprak yolları taşı o geçişler geliyor kızarın gözü yaşlı. Durumlarınız anlaşılma çok seviyorsunuz yavrularınızı canlarınızı de evet. Çok mutluuz bak, bak. Bakın, evet. burada, bakın. Bunları da örüyoruz ki bitsin diye. Evet. faydası başkanım. olsun diye yapıyoruz. Hepinizden Allah'a çok Allah'a Allah'a çok Allah'a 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 Hayda evet, onun gözleri görmüyor. o gözü Bak, göz görmüyor. görüyor Hadi bakalım bismillah. Memnunsun. Belediyemize de bizim için çok büyük memnunum. bir nimet. Bu bir şey çalışan belediye başkanı ve belediye görmedim. Ben İstanbul'dan geldim. 45 çok sene İstanbul'da oturdum. Fakat burada Memduh Bey ve bütün belediye başkanları ve çalışanlarımızdan çok memnunuz. Allah razı olsun. Rabbim ömürlerini ömür katsın. Servisimiz sabah geliyor. Hepimizi tek tek alıyor. Eşim peşli. Eşim emekli müftü ve biz evet. İstanbul'da oturduk 45 sene. Şimdi geldik buraya. Böyle bir belediye ilk defa gördüm. Ve gelip kapımızdan alıp bizi getirip Nasıl götürüyor. Allah, Allah bin kere misin? razı olsun. Kolay kolayınız gelsin. Aynen. Bayrağımızı indirtmesin Rabbim. Ezan Beşguliyet. seslerimizi dindirtmesin. Sizlere de kolaylıklar Aynen. versin. Her şeyine ait diyoruz. Evet. Terapi. Evet. Yani meşguliyet. meşguliyet. Evet. Boş yok. Yok, yok. yok. Sayın Başkanımıza teşekkürler cifreleri... evet, Sağ olsunlar, var mısınlar? sizler. de burası güzel. Sizler